Kolay Örgü Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ilmek nasıl atılır, lastik nasıl örülür, haroşa model nasıl örülür, selanik model nedir, e, ilmek artırma, ilmek kesme gibi şeylerden bahsedeceğiz. Öncelikle size ilmek atmayı göstereceğim. Bilmeyenler olabilir. Ben de başlarken bilmiyordum. Arkadaşlar önce kendi yaptığımı göstereceğim. En güzel, en profesyonel duran budur. Diğer şekilleri de göstereceğim. Siz hangisini tercih ederseniz onu yapabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle ipi ikiye katladım. Şöyle göstereyim. Yani iki, ipi ortadan ikiye katladım. Şöyle iki parmağımın üstünden geçirdim. Şöyle aşağıya katladım. Şunu tek ilmek yapıp şişe geçireceğim. Ama bir daha göstereceğim. İpi iki ilmeğimin, iki parmağımın arasından geçirdim. Aşağıya indirip ilmeklerimi birleştirdim. Son kez yapıyorum. İpi iki parmağımın üstünden geçiriyorum. Aşağıya indiriyorum. Şu benim ilk ilmeğim. Şöyle koydum. Devam ediyorum. Yine ipi iki parmağımın arasından geçiriyorum aynı şekilde. Şişleri önce baş parmağımdan, sonra işaret parmağımdan geçirip ilk ilmeği oluşturuyorum. Bir daha gösteriyorum. Baş parmağımdan, işaret parmağımdan oluşturdum. Şu ilk baştan şöyle geçiriyorum. İlmek oluşturuyorum. Bakın nasıl yaptım göstereyim. Şöyle ilmekleri bıraktım. Şu şekilde. Çok basit bir yöntem gerçekten. Bunun farklı yolları da var. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Örnek veriyorum, ilkinde ilmeği bağlayalım. Hiç bilmeyenlere ve çok zor gelenler için söylüyorum. İlmek içinden ilmek çıkarıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İlk ilmeği örüyoruz. Şu ilmeği sola atıyorum. Şimdi bunu öreceğim. Bunun içinden ilmek çıkaracağım. Yine sola atacağım. Yine içinden ilmek çıkaracağım. Yapamadım. Yine sola atacağım. Yine içinden ilmek çıkarıp yine sola atacağım. Yani ilmek içinden ilmek çıkararak işte kaç tane örnek veriyorum, yirmi tane ilmek yapacaksak yirmi kere bu işlemi tekrarlayacağız. Bir daha göstereyim şöyle. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da yine hiç bilmiyorsunuz ve bu da zor geliyorsa bir tane bağlıyorsunuz. Şuraya keseyim, düğüm oldu. Bir tane ilmek bağlıyoruz. Şöyle göstereyim. En kolayı ilmek arttırma yönteminde yaptığımızı göstereceğim. Şöyle. Şöyle.
Bakın şunu yapıyorum. Hop. Şunu geçirdim. İpi şuradan aldım. Şöyle, şunu geçirdim, ipi şuradan aldım ve bıraktım. İpi şuradan aldım ve bıraktım. Şu şekilde oluyor altı. Tabi dediğim gibi ben ilkini yapıyorum her zaman. Çok daha güzel duruyor. Çok daha profesyonel duruyor alt kısmı. Şimdi birkaç tane kendi bildiğim modelden yapayım. Sonrasında örgülere başlayalım. Tekrar göstermiş olurum hem. Şöyle. Eliniz alıştı mı o kadar basit geliyor ki televizyona bakarken bile yaparsınız bunu yani. Arkadaşlar şimdi size düz örgüyü göstereceğim. Düz örgü şöyle. Şişimizi içine batırıyoruz. Arkadan ipimizi alıyoruz. İçinden geçirip ilmeği serbest bırakıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Şişi arkadan batırdım. İpi geçirdim. İlmeği serbest bıraktım. Şişi batırdım, ipi geçirdim, ilmeği serbest bıraktım. Bakın bu düz örgüdür. Şişi arkadan batırdım, ipi geçirdim, ilmeği serbest bıraktım. Şimdi bunu yapayım. Hemen şimdi arkaya geçip ters örgüyü göstereceğim size. Bunun arkasında zaten ters yapmamız gerekiyor. Ama şurayı niye bu kadar sıkı yapmışım? Evet. Şimdi arkasına geldim. Şimdi tersten yapmayı göstereyim. Bu sefer şişi içeriden batırmayacağız. Kendimize doğru batıracağız. İlk ilmeği yapmıyorum. Şişi iç kısımdan batırdım. İpi geçirdim. İlmeği serbest bıraktım. Şişi batırdım. İpi geçirdim. İlmeği serbest bıraktım. Şişi batırdım. İpi geçirdim. İlmeği serbest bıraktım. Bakın bu da ters örgü. Şimdi neden düz ters olduğunu da göstereceğim size bitirince burayı. Evet. Arkadaşlar bakın şurası düz görünüm verdiği için burası düz kısmı. Düz yapacağımız yer. Burası ters görünüm verdiği için ters kısmı. Bu şekilde. Şimdi lastik örelim. Arkadaşlar lastikler bir ters bir düz ya da iki ters iki düz olarak örülür. Ben minik bebişleri yaptığım için, yaptığım şeyler minik olduğu için genelde bir ters bir düz yapıyorum. Ama isterseniz iki ters iki düz de yapabilirsiniz. Lastiklerin lastik dememizin kısmı şöyle esniyor oluşları. Çünkü bir ters bir düz yaptığımızda biraz büzülüyor. Kullanırken esniyor. Hemen yapalım. Ben birinciyi yapmam. Onu düz sayıyorum. O düz olduğu için şimdi bir tane ters yapacağız.
Bir düz yapacağız. Bir ters, bu şekilde bir lastik yapayım. Bu lastiği hem size göstereyim hem de yapayım. Üzerine Selanik örgüsünü göstereceğim. Düz, ters. Şimdi bu sırayı da yapayım hemen. Hızlı bir şekilde üzerine Selanik'i gösterebileyim. Tersleri ters, düzleri düz yapıyoruz. Lastik dediğimiz bu. Bu kadar basit. Ve genelde örgü modelleri lastikle başlar. O yüzden gösteriyorum bunu size. Şimdi arkadaşlar Selanik model nasıl yapılır? Selanik modelde tersleri ters yapacağım. Düzleri alt ilmekten alacağım. Peki ne demek bu? Hemen yapalım. İlkini yapmıyorum. Düz. İkincisi ters. Tersleri aynı şekilde yapıyorum. Düzleri ilmekten değil, altındaki ilmekten, altındaki boşluktan alacağım. Tersi aynı şekilde yapıyorum. Düzü normal ilmekten değil arkadaşlar, buradan değil, altındaki ilmekten alıyorum. Tersi aynı şekilde yapıyorum. Düzü altındaki ilmekten alıyorum. Tersi aynen. Bakın düz. Normal ilmek bu ama ben bu altındakinden yapacağım. Bunu neden yapıyoruz? Düzler kabarık dursun diye. Şey vardı, balık sırtı saç şekli vardı, bilir misiniz? Onu böyle bir tersten yaparlar. Saç böyle üstte gibi, örgü üstte gibi durur. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. İlk ilmek düzde aldım. Tersi aynı şekilde ördüm. Düzü normalden değil altından alıyorum. Birazdan göreceksiniz ne demek istediğimi. Düzü altındaki ilmekten alıyorum. Tersi aynı şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın örgü kabarık bir şekilde yukarıda durdu. Gösterebilir miyim? Şöyle. Düzler yukarı çıktı. Bir sıra daha yapayım. Şöyle hemen bir dakika bekleteyim size, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç sıra ördüm size göstermek için. Şöyle örgülerin dışarıya yukarıya çıktığı modeller, Selanik örgüsü. Benim bir tane patiğim var bu şekilde, örgülerin dışarıda olduğu. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi size haroşayı göstereyim. Haroşa çok kolay bir model. Tamamı düz ya da tamamı ters örülen bir model. Yani örnek veriyorum şimdi. Ben bunu düz gittim. Şöyle ilkini aldım. Bunu düz örüyorum.
Bu sırayı düz ördüm. Dışarıdan aldığım için düz örgü. Şu arkasına geldim. Ters örersem bu düz örgü olur. Ama ben yine düz ördüm. Bu sefer haroşa olacak. Haroşa dediğimiz bütün örgünün tamamını ters ya da tamamını düz örüldüğü bir model. İsterseniz tamamını ters örün. Size ters yapmak daha kolay geliyorsa tamamını ters örün. Bana düz yapmak çok kolay geldiği için ben her sırayı düz yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle çıkrıklı bir model oluşuyor. Şu. Şu haroşa modelidir. Düz ördüm, tekrar düz ördüm, tekrar düz ördüm, tekrar düz ördüm. Şu modelinden on üç sıra elde edene kadar. Ya da ters örseydim yine ters örecektim, yine ters örecektim, yine ters örecektim. Şu çıkıklardan on üç sıra oluşturana kadar. Bakın bu haroşa, bu düz. iki haroşa, üç düz sıra var. Bu şekilde. Şimdi size ilmek arttırmayı göstereceğim. Çünkü bu özellikle eldivenlerde çok ihtiyacımız olan bir şey. Arkadaşlar ilmeği nasıl artırıyoruz? iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum ki ben buna parmak yapacağım. Tam ortadan yapmam lazım. O yüzden beş taneyi örüyorum. Şimdi bir, iki. Genelde ortada bir tane fazla olur. Onun sağından solundan artırırız ama bunu da yapmamışım. O var olduğunu sayalım. Şimdi beş tane ördüm. Şunu şöyle şuraya geçirdim. Bir daha göstereyim. Arkadaşlar şunu bakın şöyle aldım. Şuraya geçirdim, sıktım. Bu bir ilmek artırmaktır. Bir daha göstereyim. Bakın ipimi şöyle çevirdim. Şunu şöyle oluşturdum, sıktım. Ya da ilmek içine ilmek çıkararak da arttırabiliriz. Nasıl mı? Şu ilmeği içinden geçirdim. Bir tane ilmeğe fazla oldu ya. O ilmeği sol şişe aldım. Onu da örerek ilerlersem şurada bir ilmek arttırdım zaten. İlmek içinden ilmek çıkararak artırma deniyor buna. Bir daha göstereyim, söktüm. İlmeğim içinden geçirdim. Bir ilmek oluşturdum. Onu sola attım. İkisini örersem tek ilmeği ikiye çevirmiş oldum. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Arkadaşlar ilmek arttırdım diyelim. Bu sırayı arttırdım. Arka sırayı yine aynı şekilde düz öreceğim. O ilmeği ip olan hani şöyle çevirerek oluşturmuş ki o gerçek ilmek değildi ya. Onu normal bir ilmekmiş gibi örersek normal ilmeğe dönecek. Hatta yapayım hemen hızlıca. Zaten az bir ilmeğimiz var. Şöyle.
Şimdi o ipe geleceğim. Evet, o ipe geldim. Normal bir ilmek gibi ördüm. Şu an o da normal ilmeğe döndü. İlmek arttırdığımızda bir sıra arttırıyorsak bir sıra dümdüz hiçbir işlem yapmadan gidiyoruz. Ve son olarak şimdi size ilmek öldürmeyi, kapatmayı göstereyim. Arkadaşlar çok kolay. İki tane ilmeği tek ilmeğe dönüştürerek ilmekleri öldürebilir, kapatabiliriz. Bakın şöyle iki tane ilmeği içinden geçirdim. Tek ilmeği çevirdim. Bu ikisini serbest bıraktım. Şu teki sol şişe aldım. İpimi sıktım. Yine aynı şekilde iki tane ilmeği tek ilmeğe çevirdim. Sıktım. Bu ilmek öldürmektir. Ben şu an arda arda yaptığım için bütün şeyi, e, işlemi bitiriyorum. Bütün örgüyü bitiriyorum. Normalde mesela işte beş tane ördüm, ortada onu yaptım. İlmek öldürmektir. İlmek öldürmeyi niye yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Şurada büzüşmeler olsun diye ya da şöyle sağdan soldan mesela ben bunu ilmekler öldürdüm. Ortadan da öldürdüm. Şu görünümü versin diye. Şu. İlmek artırmayı şunun için yaptık. Şu parmağı oluşturdum. Ben tamamen ortadan ilmek artırarak oluşturdum. Bunun videosu da var. İzleyebilirsiniz. Şöyle bir daha göstereyim. Bütün ilmekleri bu şekilde iki taneyi teke çevirip bunları serbest bırakıp bunu buraya alarak örgüyü kapatma bitirme işlemi yapmış oluyoruz. Bitiyor burada artık işleminiz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir soru olursa ya da görüşleriniz olursa, önerileriniz olursa bana yorumlar kısmına ulaşmayı hiç çekinmeyin. Her an her saniye yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra çok güzel videolar gelecek. Çok sürpriz modeller gelecek. Büyükler için de yapacağım. Görüyorum yorumlarda büyükler için soruyorsunuz. Yeni başladığım için henüz elimdeki modelleri bitirmeye çalışıyorum. Bebişler için olan modeller bitmek üzere. Yakında büyükler için bere, patik ve benzeri modeller yapacağım. Ee, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.